Arkadaşlar herkese selam. Ben Mehmet Hatip. Yeni iş yerinden ilk defa sizlere video çekiyorum. Bu haftanın videosunu biz canlı yayında çekilişle 5 konu seçmiştik. İş yerinde bir günüm nasıl geçer konusu çıkmıştı. Onu çekiyordum aslında da bir makine sipariş ettim bundan 2 gün önce. Makinem bugün geldi. Baktım ki internette Türkiye'de hele bu makineyi inceleyen daha hiç kimse yok. O yüzden ben de ilk olmak istedim. Hemen bu videoya giriş yaptım. İş yerinde bir gün başka zaman gelir. Elimizde Proxxon arkadaşlar. Akülü orbital makine. Biliyorsunuz bundan önceki videolarımda gördüyseniz ben bunun kablolu ve rotasyonlu olanı kullanıyordum. Şimdiki kablosuz ve orbital, yani ikisi de olmasını istedim. Kutu açılımına geçelim. Gayet başarılı bir ürün. Ben bunun kablolusunu ve rotasyonlu olanı kullanmıştım uzun bir süre. Oradan tecrübe ettiğim kadarıyla makine gayet güzel. Güzel bir askeri kutu gibi geliyor böyle. Savaş kutusu gibi böyle. Kabartmalı, 3D kabartmalı Proxxon yazısı var. Güzel bir Army Green renginde. Şimdi açmaya geçelim. Güzel böyle açmak için şeyleri var. Pantaları var. Türkçesi ne oluyor bunların? Kulakları, öyle bir şey. İçerisinden 3 adet kitap çıkıyor arkadaşlar. Bir uyarı kitabı, iki kullanma kılavuzu, üçüncüsü de Proxxon'un kendi ürünlerini sergilemiş olduğu bir tane broşür, katalog çıkıyor. Proxxon her türlü makine üretiyor diyelim yani. Sanayi makineleri falan filan. İçerisinde ilk önce bir bez çıkıyor. Bu bez çok küçük bir bez arkadaşlar. Bir önceki makinede aynısı vardı. Ben bunu ya telefon silmek için kullanıyorum veya araçtaki kilometre göstergesi kadranı silmek için kullanıyorum. Bazı Türkçe kelime aklıma gelmiyor, kusura bakmayın. İçerisinden birkaç adet pet çıkıyor. Bir tanesi medium, bir tane tüylü keçe var arkadaşlar. İçinde 12 adet P2000 zımpara var. Bir tane de camlardan çizik almak için kullandığımız bir pet çıkıyor. Camlı bir pet. Bunların ikisini ayrı ayrı koyuyorum. Biraz onunla deneme yapacağız. Devam edelim. İçerisinden bir adet akü çıkıyor arkadaşlar. Akümüz 10.8 volt 2.6 amper Lilon akümüş. Proxxon yazılı. Ondan sonra bir adet de şarj aleti çıkıyor arkadaşlar. İçerisinde bir tane kafa değişme, yani tabak değiştirme şeyi var. Anahtarı mevcut. Makinamıza gelecek olursak bu şekilde aküsü giriyor. Makinamızın çok güzel bir gövdesi var. Uzun başlı olmasının avantajı birçoğu yere rahat gelebiliyorsunuz.
Üst kısmı gayet kaliteli bir plastik. Burası sağlam bir malzeme. Demir değil büyük ihtimalle ama demire benziyor böyle. Bazı böyle tencerelerin falan kullanılmış olduğu bir malzeme var. Tam ismi aklıma gelmiyor. Öyle bir malzeme. Altı plastik ama kaliteli bir plastik. Bu kısmı da böyle elastik, yani elinizden kaymasın diye gayet güzel bir tutumu da var. İsterseniz ve isterseniz bu şekilde de kullanabilirsiniz. Burasına da bir açma, kapama ve güç düğmesi mevcut. Bunu çevirdiğiniz anda istemiş olduğunuz devri ayarlayabiliyorsunuz. Burası da arkadaşlar başlığı değiştireceğiniz zaman kullandığınız bir buton. Gelin isterseniz şimdi biz bir uygulamaya geçelim. Bu makine nasıl yerlerde ne iş görüyor ona bakalım. Küçük makineler nerede ne işimize yarayacak diye soranlar olursa arkadaşlar, böyle büyük bir makineyle burada polisaj yapmak insana biraz hem zorlar hem risklidir. O yüzden biz böyle yerlere şöyle ufak polisaj makinesiyle girmeyi tavsiye ediyoruz. Şimdi gelin bu kısma ilk önce Koch Chemie H9 ile başlayacağız. Ondan sonra F6 yapacağız. Ondan sonra M3 yapacağız. Ve aradaki fark ne? Hep beraber göreceğiz. Hatta ben şuraya bir bant çekeyim. Öncesi ve sonrasını daha net görebiliriz. Evet, şimdi sağ tarafa uygulama yapacağız arkadaşlar.
Evet, işlemi tamamladık. Söylemem gereken bir iki önemli nokta var. Şunların bir tanesi pedi, yani tüylü keçe felaket arkadaşlar. Hiç güzel değil. Size tavsiyem hani bu makineyi alırsanız ayrıyeten bir de güzel bir tüylü keçe almanız. Şimdi meselelerden bir tanesi bu rotasyonlu makine olmadığı için çizik alma konusunda çok başarılı değil. Bu bir. İki, aracın zaten kendi boyası yani siyah bir boya, uni, yani metalik parçası olmayan opak boya. Performansı bu şekilde. Hala çizikler var, yok değil. Ama bir sol kısma bakıp bir sağ kısma baktığınızda ve bu makine rotasyonlu değil sadece titreyen orbital makine olduğunu düşünürseniz performansı gayet güzel. Hatta geçenlerde bizim WhatsApp grubumuza şey paylaşmıştım. Abi kaç yeri polisaj yaptım, hala çizikler çıkmadı, hala kılçal çizik var. Ne yapmam gerekiyor arkadaşlar? İşlem çok basit. Sadece ışığı çekin ve aradaki farkı göreceksiniz. Fakat bizim gibi detailingçiler her zaman ışıkla çalışır. O yüzden ışık altında yapılır işlemler. Benim düşüncem fena bir makine değil. Yani girilmeyen yerlere polisaj için bence gayet başarılı bir makine. Dediğim gibi tüylü keçesi çok kötü. Tüylü keçesini başka bir markadan almanız sizin için daha iyi olacaktır. Fark böyle arkadaşlar. Hala çizikleri var. Dediğim gibi bunun büyük ihtimalle bir sebeplerinden bir tanesi de keçinin güzel olmaması. Keçi güzel olsa belki biraz daha fazla çizik alır. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Abone değilseniz abone olabilirseniz çok sevinirim. Bir de zil tuşuna basarsanız bir sonraki videoda bildirim alırsınız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.